Merhabalar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle doğal bir ortamdan biraz dış ses gelebilir ama biraz şöyle hava sıcak ya, şöyle balkonda bir yayın yapayım dedim. Şimdi başlığı gördünüz. Bak sen şu hadsiz müftiye, zeki çocuk yetiştirmiş. Şimdi abi, yani gerçekten bu zihniyetler değişmez. Bunlar 28 Şubat'ın kafaları ve fırsatını buldukları zaman hortlayıp anında tak diye herkesin tepesine, inançlı insanların, dindar insanların tepesine çökmeye pusuda bekliyorlar. Şimdi bir biliyorsunuz liseye geçiş sınavıyla alakalı bir yalan atıldı. İşte şu kadar çocuk tam puan aldı. Bursa'da bir okuldan diyor 20 çocuk, 30 çocuk tam puan aldı. Bursa genelinde 20 tam puan alınmış. Ortaya bir şaibe attılar. Yani efendim birileri soruyu verdi, soruları verdi. Bu yüzden bu işte atıyorum İmam Hatip Lisesi'nden şundan ve en son manşet atmış. İşte müftünün oğlu da tam puan aldı, dereceye girdi. Bak oradaki algı ne? Müftünün oğlu, yani dindar bir müftünün oğlu dereceye girdi. Üstüne daha önce de söylemişlerdi. Fatma Betül Sayan'ın oğlu da LGS'de birinci olmuştu. Türkiye birincisi ve Fatma Betül Sayan'ı seversin, sevmezsin, siyasi olarak uyarsın, uymazsın, çocuğunla niye uğraşıyorsun? Ve Seyhan Avşar var. Kendisi muhalif bir avukat, yurt dışında yaşıyor bildiğim kadarıyla. Yani şu olayı bana araştırttınız dedi. Okulla görüştüm, öğretmenle görüştüm. Çocuk zaten Fatma Betül Sayan'ın oğlu için söylüyorum. Çok zeki bir çocukmuş. Deneme sınavlarındaki sonuçlar belliymiş. Çocuk hayır olamaz. Yani Müslümanlar, dindar insanlar, müftünün oğlu, işte kapalı bir siyasetçinin oğlu veya benim oğlum veya senin oğlun. Yani bir dindar insanlar, iki AK Parti'ye oy verenler, Cumhurbaşkanı'nı sevenlerin çocukları asla zeki olamazlar. Tabii kişi kendinden bilir işi. Bunlar zamanında soru çaldıkları için, soruları verdikleri için bu üzerinden böyle hayata atılacak liseye, daha ortaokul yaşındaki çocuklar üzerinden pis siyaset yapıyorlar. Karalama kampanyası yapıyorlar. Ya bak bunlar kendi pis amelleriyle birlikte pis zihniyetleri için ne çoluğa ne çocuğa acırlar. Büyüklere zaten acımazlar. Sana bana zaten acımazlar. Şimdi Armağan Çağlayan'ı tanıyorsunuz. Armağan Çağlayan'la yani siyasi görüşü de bellidir. Fakat şöyle bir şey yazmış. Yani bununla alakalı şunu düşünüyorum. 13-14 yaşındaki çocuklar, yani ortaokul çocuklarına soruları verecekler ve bu çocuklardan bu kadar yüzlerce binlerce çocuk birbirine bunu söylemeyecek. Hadi çocuklar söylemedi.
Anneleri de mi söylemeyecek? Yani neticede bu çocukların kendilerine vermeyecek, velilerine söyleyecek. Yani böyle bir soru verme olayı olsa, dediği çok doğru, mutlaka duyulur. Hani iki kişinin bildiği şey sır değildir ya. Yani açık söyleyeyim size, bak Armağan Çağlayan'la görüşlerimiz farklı, o da muhaliftir. Fakat demiş kafam şunu almıyor. Yani bu sorular verilmiş 13-14 yaşındaki çocukların, bu kadar çocuktan bir tanesinin birbirine söyleme ihtimali, ihtimalsizliği yok. İhtimal değil, ihtimalsizliği yok. Ve hadi bu şeyler mümkün değil ya. O çocuk annesi arkadaşına söyler, arkadaşı gider annesine babasına söyler. Velilerden biri gidip okulu ayağa kaldırır falan. Yani bunun zaten olma ihtimali yokken böyle çocuklar üzerinden böyle ne yapıyorlar? Bir siyaset uygulamaya çalışıyorlar. Yani bunlar çok pissiniz kardeşim ya. Gerçekten çok pissiniz, çok vicdansızsınız. Anlatabiliyor muyum? Bari siyaset yaparken çocukları bırakın. Yani İsrail çocukları katlederken, İsrail çocukları katlederken çocuğa da yapılır mı diyorsunuz? Siz burada çocuklara resmen onların zihinsel ve ruhsal dünyalarına onları böyle hedef alıp bir de onlar üzerinden pis. Ha, sonra Levent Üzümcü bütün tweetleri silmiş. Niye sildin? Bütün yazdıklarını siliyorsun. Niye siliyorsun? Soruyorum sana. Milli Eğitim Bakanı'nı hedefe koyuyorsun. Milli Eğitim Bakanı'nı linç ettirmeye çalışıyorsun. Çocuklar üzerinden algı operasyonu yapıyorsun. Yazıklar olsun. Bak çok güzel yani. Armağan Çağlayan güzel bir mantık koymuş ortaya. Yani bu kadar çocuğa soruları vereceksin ve bunlardan bir tanesi bir arkadaşına ya da birisine söylemeyecek. Bak böyle bir şey mümkün değil. Ya bu çocuklara hani bir şey zerk etsen uyuşsunlar diye mümkün değil. Bunu yapamazsın. Ve aileleri, hadi ailelerine verdin. Ya da diyor ki işte bu çocuklara ailelerine bu sorular verildi de bunlar bu soruların üzerine mi çalıştı? Hayır, öyle bir şey de olamaz. Öyle bir şey de olamaz. Ama maalesef bunlar böyle kardeşim. İğrenç yani, var ya, insanın midesi bulanıyor. Bu arada Diyarbakır'da 3 ila 10 yaş arasındaki 4 çocuğa üvey anne ve üvey abileri tarafından hayvan dışkısı yedirildiği ortaya çıkmış.
Abi iğrenç bir şey ya. Hani vardı ya o eski Türk filmlerinde, işte yabancı filmlerde Kül Kedisi, Cinderella falan. Çocuklar koruma altına alınmış devlet tarafından, bakanlık tarafından. Ya insanın bak 4 ila 10 yaş arasındaki çocuklara videosu da var. Görebilirsiniz sosyal medyadan. Videosu da var. Ve çocuklara hayvan dışkısı ekmeği atıyor. Ya yayınlayamadım. Tabağa koymuş hayvan dışkısını, yanına da ekmek veriyor ya. Lavaş veriyor. Bunu da yiyeceksin diyor. Allah belanızı versin ya. Bak dedim ya geçen bu öldürülen kız için, Ayşe için ve onun gibileri yaşamaması lazım. Abi bunların hapishaneden çıkmaması lazım ya. Bunlar hasta, bunlar bugün bu çocuğa bunu yediren gider başkasının çocuğunu keser katleder. Öyle bir sinirlerim bozuldu ki size böyle dip dip o haberi de okuyayım. LGS'de Sözcü gazetesi, LGS'de şaibe gölgesi, derece yapan öğrenciler arasında Müftüoğlu var. Allah sizi de var ya tepe takla geçsin. Niye? Müftünün oğlu tam puan yapamaz mı? Ha, hep böyle yıllarca zaten bu çocukları ne yaptınız? Bizim neslimizde hep geri bırakmak için önlerine katsayı işte şeyi, engeli, yok kıyafet engeli, o engeli, bu engeli. Ha bir nesle bunu yaptınız, şimdi bu nesille de acaba ne yapalım? Bunlara pislik atalım, değil mi? Bu zeki çocukları. Ne o Teknofest gençliğine bak. Ne o? Ha sizin o çok akıllı dediğiniz çocuklarınızı da Instagram'larda görüyoruz. Teknofest gençliği de mi? Bilim insanı yetiştiriyor orada Selçuk Bayraktar. Teknofest gençliğinde de mi soru veriyorlar? Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bu arada Mahmut Tanal rahatsızlanmış, şehir hastanesine yatırılmış. Hani beğenmedikleri. Tam parası da var. Niye gidip şehire, sigortası var ya. Milletvekili ya bir de. Gitmiş şehir hastanesinde bedava oh mis odada tedavi oluyor. Niye gidiyorsun? Sen bu hükümetin yaptığı her şeyi kötüledin. Her şey kötü, her şey kötü. Hastane de kötü. Niye oraya gidiyorsun? Hı? Kötü olsa gider misin? En azından <laughs> kötülediğiniz şeyi gidip orada yapmayın. Bu arada bir sinek var malum. Geliyor. <laughs> Heh. Bari kötülediğiniz hastaneye gitmeyin. Bunlar bu kadar öyle. Köprüyü var ya, ilk o zaman ben haber yapmıştım. Bu üçüncü köprüyü istemediler ya. İlk geçenlerden birisi CHP'li makam araçlarıydı. Tabii Ankara'ya 06 CHP ilk geçen onlardı. Bunlar her şeyin çok iyi olduğunu biliyor.
Eksik var mı? Var. Yapılanların iyi olduğunu biliyor. Kullanmaya gelince köküne kadar, dibine kadar kullanırlar ama yine de kötülerler. Al Ankara'da yağmur yağmış, Keçiören'de abi arabalar suyun içi. Ne oluyor abi? Rogar çalışması, sen altyapıyı yapmazsan tabii o su onu almaz. Hani ne oldu ben anlamıyorum yani bizim Eyüp'te de diyorum yani Deniz Köken zamanında toplanan çöp şimdi niye toplanılmıyor? Sitenin önüne iğrençlik, böyle bir ilkellik olamaz ya. Çöp toplama yeri yapmışlar sitenin önüne, insan sağlığı, çevre temizliği hiçe sayaraktan. Keçiören'de de yağmur yağmış, her yer arabalar sokaklarda gidiyor. Yani evler ne durumda? Siz bunu düşünün. Ya işte müftünün oğlu, tamam mı? Müftünün oğlu LGS birincisi olmuş. Fatma Betül Sayan'ın oğlu geçen yıl birinci olmuş. İmam Hatip'ten de birinci çıkmış. Baba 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 baba, bunda hazımsızlığa bakar mısın? Vallahi çok zavallılar. Bu tür zavallıların zırvalarıyla lise giriş sınavı üzerinden başlatılan bu siyasi algı var ya, çocukları alet edilmesi en basitiyle bir ahlaksızlıktır. Gerçekten büyük bir ahlaksızlıktır. Yani ailelerin siyasi görüşü veya yaşantılarına bakarak, hatta bir de geriye dönüp Fatma Betül Sayan'ın oğlunu da hedef göstererek, tamam mı? Ellerinde hiçbir veri olmadan tamamen şaibe var diye yalanlarla bu algıyı yapmak en basit tabiriyle cidden ahlaksızlıktır. Siyaset ilkelerle yapılır. Tamam mı? Ama bunların ilkeleri yok. Kendi ilkeleri bile yok. Kendi ilkeleri bile yok. Çok üzüldüm ya. O çocuklara kendi çocuğunuz olduğunu düşünün. Ama buradan, tamam mı? Sizin alkışladığınız tipleri de görüyoruz sosyal medyada. Okul bitirmişler. Onu ayrı bir konuda işleyeceğim. Bu Defne Samyeli'nin kızının annemle babam zenginler, bunun için özür dilemeyeceğim falan. Bunu ayrı işleyeceğim. İşte kafa bu. O da üniversite bitirmiş, full İngilizce biliyor. Bir de gördüğüm kadarıyla İngiliz vatandaşı herhalde, bilmiyorum. Vatandaşlık da almış. Alsın, o beni ilgilendirmiyor. Pasaport göstermiş de oradan gördüm. Değilse de değildir. Ama bunları alkışlıyorsunuz. Bunlar çağdaşlık, modernlik. Seni beni beğenmiyorlar. Bu arada Avrupa'da mayo yasağı başladı. İtalya'da bundan seneler önce aynısını yapmışlardı. Plaj haricinde sokakta mayo, bikini veya bikini üstüyle altı şort da olsa Dolaşmak yasaklanmıştı. Halk rahatsız olmuş. Halkın işte hayatında bunu görmek istemediği için belediye de böyle bir yasak koymuştu. Aynı yasak Barcelona, Palma'da, Malakko, Split, Dubrovnik ve İtalya'nın Sorrento kentlerinden sonra bu kez de Portofino'da plaj dışında bikiniyle dolaşmak ve kamuya açık alanlarda içki içmek yasaklandı. Kurallara uymayanlar 500 euro ceza alacak. Bağnaz Batı, Bağnaz Barcelona, İtalya, bunlar ne kadar cahiller, ne kadar cahiller değil mi değerli dostlar? Değerli dostlar, ne kadar cahiller. Evet. Bu arada Manavgat Belediye Başkanı'nı rüşvet aldığını itiraf etti savcılıkta. Özgür Özel şimdi ne diyecek? Zorla kabul ettirdiler. Bir öyle bir böyle zıp zıp top. Oradan oraya, oradan oraya. Evet. Bu arada Boru Kartalkaya'da Grand Otel'deki yangınla alakalı Kültür ve Turizm Bakanlığı kaç kişi? 3 bürokratla ilgili soruşturma izni verdi. Bunu da söyleyelim ki hani yok Kültür ve Turizm Bakanlığı versin. Kimin dahili varsa. Bu arada otelin müdürü psikolojik olarak çok kötü durumda olduğunu ve beraatimi istemiyorum diye hakime konuşmuş. Vicdan muhakemesi yapıyor da o otel müdürü çocuğunu ve karılarını önden alıp çıkartmış. Tabii şimdi şu da var tabii, bu yangını ciddiye almadı onlar, ufak bir şey zannettiler. Ama çok büyük oldu. Diğer taraftan Allah herkese vicdan versin. Bir olay vardı, size paylaşmıştım. Gürültü yaptığı iddiasıyla 10 yaşındaki çocuğu pompalı tüfekle öldüren esnafa müebbet hapis cezası verildi. Ben çocukları Suriyeli zannettim, 20 metre uzaktan sıktım demişti. Ben bu adamın da yaşamasını istemiyorum. Suriyeli olsa ne olur? Afgan olsa ne olur? Çinli olsa ne olur? Amerikalı olsa ne olur? Fransız olsa ne olur? Bu mantıktaki bir insanın bir çocuklara gürültü yaptılar diye ha bak gider bağırırsın. Hani çocukları kovalarsın. Bizi de küçükken kovalıyordu komşular. Şiddet uygulamadan. Abi çocukları Suriyeli zannettim, sıktım, savunmaya bak. Abi bu da yaşamasın. Hani idam dedik ya bir önceki videoda. Yani idam niye istiyoruz? İstiyoruz kardeşim. Bunlar niye yaşasın ki? Bu çocuk bak öldü, toprak oldu.
Hangi din, dil, ırk falan fark etmez ya. Bu zihniyetteki adam bir de üstüne gidip bu çocuğu katletmiş. Yaşamasın abi. Yaşamasın. Yaşamasın. Yaşamasın, yaşamasın. Bu arada Düzce'de vahşet. Bu konuyu hep gündeme getiriyorum. Hani kadınlar şiddet uygular mı diye. Belli bir seviyede zihinsel engeli de olduğu söylenen Yusuf Y adındaki kişi arkadaşlarına uzun zamandır karısı ve karısının akrabaları tarafından şiddete uğradığını söylüyormuş. Karısı onlarca bıçak darbesiyle bu adamı öldürüyor ve adam vefat etti. Hani biz hep şiddeti kadınlara uygulanır. Evet, çoğunluk kadında ama şiddet uygulayan erkek kadınların da olduğunu unutmayalım ve bu oranın da bayağı bir fazlalaştığını unutmayalım. Evet. Bu arada Ayşe Barım sağlık sorunları gerekçesiyle tahliye talebiyle Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmiş. Abi ben bunları anlamıyorum. Belediye başkanları da bürokratlar da bu 15 Temmuz'da mesela bazı komutanlar ondan sonra işte tutuklandılar, alındılar, hasta olup abi sen dışarıda o kadar ağır tempo, gece hayatı, o bu Ayşe Barım hiç hasta olmuyordun, gayet iyiydin. İçeri giren hastalanıyor. İçeri, ha tamam, kanser teşhisi olan arkadaş belediye başkanı zaten tedavileri yapılıyor ama sen hem tedavi olup hem de bu kadar 3-4 tane sorumluluk almışsın. O sorumlulukla şey yapıyordun, yani işini yapıyordun. İçeri giren hasta, içeri giren hasta. Aman dikkat edin, bu Nihal Candan da içeri girip yemeği reddetti. Zayıflayayım da çıkayım mı dedi, ne dedi, bak canına mal oldu. Siz de yani dikkat edin. Bu arada İnan Kıraç biliyorsunuz Koç Holding damadıydı. Ve kendisi 86 yaşında, 75 yaşındaki evliliği evlilik yapmıştı. Kızı da bu evliliğe itiraz etti. Mahkemede evliliği düşürdü. Şunu söyleyeyim, ben kendim şahsen buna kısa geçeceğim sonra başka bir başlık adı altında. Bence 75 yaşından sonra kadına da erkeğe de evlilik olmasın ya da emekli maaşı hariç miras konusu Yani şey olsun, evlenilmesin. Çünkü bu kadın yine 75 yaşında da iyi niyet kötü niyet bilmiyorum ama inanın yani bir Halis Toprak olayını yaşadı bu ülke. Adam 75 yaşındayken, 80 yaşındayken kalktı gitti 18 yaşında kızla evlendi. Nikah kıydı. Ailede pış pış. Niye? Para için. Bu öyle mi bilmiyorum ama bana göre bunu işleyeceğim. 75 yaşı sınır getirilmeli. Hani resmi evlilik olsa da emekli maaşını alsın ama miras hukuku bekarmış gibi olsun. Üzgünüm yani ben böyle düşünüyorum. Pek de iyi niyet aramıyorum. Bu arada çok güldüğüm bir stand-upçı oldu. O kadar çaresiz ki hadi onunla da bitirelim. Diyor ki biz diyor işte diyor CHP'li olarak ya bir kazanamadık diyor. Recep Tayyip Erdoğan 8.sine diyor olmayacakmış aday. Damadı Selçuk Bayraktar'ın Cumhurbaşkanı adayı olacağı söyleniyor diyor. O zaman biz de diyor bir kerecik diyor kazanalım diyor. Kazanan taraf olalım. Selçuk Bayraktar'ın karşısına CHP'nin adayı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı <laughs> koyalım diyor. Espri ama çok güldüm. Çocuk tabii dalga geçiyor orada. Diyor ki yani o zaman diyor madem diyor AK Parti Selçuk Bayraktar'a aday gösterecek, biz de diyor onun karşısına Recep Tayyip Erdoğan'ı aday gösterelim de kazanalım diyor. Yani bu böyle. Güzel bir espri olmuş gerçekten. Çok güzel bir espri olmuş. Evet. Bu arada Bursa'da uygulamada 2.50 promil alkollü olan bisiklet sürücüsü işte ceza almış. Bisiklet, yani buna neden diyorlar? Abi çok doğru. Bisiklet, motosiklet, araba, hani otomobil hepsi için geçerli bu. Allah korusun öncelikle hani bisikletle bak çok büyük kazalara sebep olabilir. Bir araya girer, arabalar birbirine girer falan. Millet de buna bazıları ay efendim insanların her şeyine karışıyorlar, şu var. Kalp kafayı mı yediniz siz? Batı'da da bu yasak. Evet değerli dostlar. Dünden bugüne size ara ara başlıkları söyledim. Lütfen beni izlemeye devam edin. Ve bol bol paylaşmaya devam edin. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Böyle kısa kısa başlıklarla dünden bugüne size haberleri şey yaptım. Söylemeye, yorumlamaya çalıştım doğrusuyla. Ama dedim ya, şunu unutmayın. 28 Şubat kafasındakiler her zaman hortlamaya hazır bir vaziyette pusuda bekliyorlar. Ellerine fırsat geçti böyle. Tabii Müslümanlar aptaldır, cahildir. Hala o göbek kafalı Bidon kafalıdır. İşte göbekli, göbeğini kaşıyan falan hala o kafadalar. Cahil görüyorlar ve onların torunları veya onların çocukları hiçbir şekilde ne LGS'de ne üniversite imtihanlarında başarılı olamaz. Bir de ekleyelim, Ekrem İmamoğlu da utanmadan İsmail Saymaz'a bu konunun üstüne git diye cezaevinden kendisi talimat veriyor. Sen kendin zaten diploman iptal edilmiş. Uygunsuz, usulsüz geçiş yapmışsın. He, tabii. Bunlara siz böyle pişpişlerseniz sonra kalkıp size ahlak dersi verirler. Görüşmek üzere.